Ah. Bakın abiler, arkadaşlarım benim. Dinleyin beni bir. Tamam, sizde bu takımlar, dövmeler, sertlik, şiddet falan bunlar sizin olayınız. Okey, anlıyorum ben. Ama tam altı saat otuz yedi dakikadır beni durmaksızın dövüyorsunuz ve hala hiçbir yere varamadık. Bırakın ben Hasan abiyle konuşayım, çözeceğim mevzuyu. Çünkü büyük bir yanlış anlaşılma var ha.
Güzel kardeşim, mevzu net. Ya doktoru koluna takar evlendik diye gelirsin ya da Hasan abi cezanı keser.
Okey, tutun kaldırın beni, tut tut. Aa, yavaş. Aa. Ama bak, evlilik bu ya, aceleye gelmez ki.
Orasını ben bilmem. Ya doktorla evlen ya da kendine mezar yeri bak.
Okey, bir dinleyin beni bak şimdi. Şş, şş, nereye gidiyorsunuz bir dinleyin ya. İhsan, Mahmut. Hadi bakalım seç Abidin. Karaca Ahmet mi, Zincirlikuyu mu? Ha, Zincirlikuyu daha iyi, metrobüse yakın.
Abla biliyorum ama denemem lazım. Yani elimden geleni yapacağım.
Sinan, bak Nisan'ın hafızası ne zaman yerine gelir? Yani onu ne tetikler hiçbirimiz bilmiyoruz. Bu süre ne kadar uzar? Sen de farkındasın zaten bunun.
Hocam kusura bakmayın böldüm ama haber vermemi söylemiştiniz. Almanca adam var ya, Nisan Hanım'ın erkek arkadaşı. Az önce geldi ve Nisan Hanım'ın kaza yaptığını öğrenince odasına gitti.
Abidin.
Sen niye Abidin'i takip ettiriyorsun?
Neden olacak abla? Gidip saçma sapan kızın kafasını doldurmasın diye.
Ha kanki ne haber ya?
Aa, pardon, e, ben, siz,
Ya ne yapıyorsun ya? Resmiyete gerek yok. Tamam, Abidin çok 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 önemli bir şahsiyet ve kişilik olabilir. Ama sen rahat ol. Sen bizdensin, okey, sıkıntı yok.
aa, şey, çok affedersiniz ama e, ben çatıdan düşmüşüm. E, o yüzden ben hafızamı kaybettim de.
Was? Ne? Oha! Sen çatıdan düştüğünü hiçbir şey hatırlamıyor musun şimdi?
Aa, yok, biz tanışıyor muyuz?
<laughs> Tanışmak mı? Tanışmak mı aşkıtom? Sevgilim benim ya. Biz sevgiliydik. Aşk yaşıyoruz. Büyük aşk yaşıyoruz. Hatta evleneceğiz. Üç tane de çocuk düşünüyoruz.
Ev, evlenecek miyiz? Biz mi?
Evet, evleniyoruz. Ya tam evlilik arifesinde senin hafızanı kaybetmen hiç de hoş olmadı aşkıtom, biliyor musun? Ama okey yani, sıkıntı yok. Evliliğe dair bütün hazırlıkları yapmıştık biz. Sen hafızanı kaybetmeden hemen önce az kalsın evleniyorduk. Çok büyük aşk yaşıyorduk. Sen beni deli gibi seviyordun ha.
Sev- seviyor muydum? Ev- evleniyor muyduk?
Ee, yok öyle bir şey Nisan'cığım. Ee, öyle bir şey yok. Abidin Bey şu an fırsatçılık yapıyor.
Ha, sen bizim özelde baş başayken ne konuştuğumuzu nereden biliyorsun acaba doktor he?
Öyle bir şey olmaz. Anladın mı? Nisan böyle bir şey yapmaz.
E, yapar mıyım?
Yapmazsın.
Yaparsın.
Yapmazsın.
Yaparsın.
Yapmazsın.
Aa, bir dakika, bir dakika. Söz verdiysem yaparım.
Nisan saçmalama, söz falan vermedin bu adama.
Verdin.
Abidin. Abidin şu odadan çık git, Nisan'ı rahat bırak bak. Yoksa seni zorlatacağım.
Okey ya, korktum zannediyor ama korktuğumdan değil. Çıkıyorum şimdi ama sen rahat rahat uyu diye, biraz dinlen diye, okey mi? Yoksa bizi kimse ayıramaz.
Abidin.
Aa, okey. Ben aşkımın peşinden koşacağım, tamam mı? Bırakmayacağım yani. Hadi çöz.
Hocam, ben gerçekten bu adamla
Ee, Nisan bu adamı hiç düşünme. Gerçekten çok gereksiz bir adam. Tamam. Hadi, hadi, hadi gidiyoruz.
nereye gidiyoruz?
Ee, sana bazı şeyler hatırlatmaya. Hadi.
İşte hadi Abidin. Bu krizi fırsata çevirmen lazım oğlum. Sen yaparsın ya, çalıştır saksıyı. Hadi koçum çalıştır saksıyı. Aa, okey. Okey. Hasan, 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 Hasan. Heh. Aa, alo Hasan abi, ne haber? Ha iyiyim, okey, çok sağ ol. Bak şimdi e, biz yapıyoruz düğünü, tamam mı? Her şey tamam yani, okey. Okey Hasan abi bak ben seni yarı yolda bırakır mıyım ya? Sevdamın peşinden sonuna kadar giderim yani ben. Hiç sıkıntı yok, biz seviyoruz birbirimizi, evleneceğiz. Tamam abi dinliyorum. Okey abi hemen geliyorum. Tamam çıktım. Çıktım yola bak, yürüyorum hatta. Hadi görüşürüz. Hadi çüz. Okey. Nereden? Ha. Ay şuradan kaçayım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.